Yani üstadımız Emirdağ'dayken Isparta'ya gelmek için bir vesile arıyor. Kırda Zübeyir abilerle, Bayram abilerle giderken bekçi Zübeyir abinin başından takkesini almış. Onu bahane ediyor. Benim talebemin takkesine iliştiler. Gidiyoruz diyor. Mehmet Çalışkan abiler darılmasın diye. Yani bir bahane arıyor demişti Bayram abi.
Evet.
O vesileyle işte Isparta'ya geliyor. Abinin biraz önce anlattığı bir Çolak Nuri abinin oteli var. Tabii yeni yapılmış, rutubetli. Arkası Bakırcılar Çarşı dediler.
Ya bakırcılar orada da gürültü, gürültü olunca üstad rahatsız oluyor.
Ses çok. Değil mi? Hüsrev abinin evine galiba bir müddet misafir oluyor.
3 ay kalıyor Hüsrev abinin evinde.
Orada.
İlk yer 51'de geliyor.
Evet.
Ondan sonra 53'te ustadı getiriyorlar. Bir minibüs tut. Kardeş ağabeylerden birinin minibüsünü alıyorlar. İçine şey koyuyorlar. Mangal ustad üşümesin diye. Oraya getiriyorlar. Nuri Bey'in ağabeyinin oteline.
Evet.
Evet.
Tabii ondan sonra da bu şimdiki evi tutmuşlar. Herkes evinden eşya getirmişti demişti Bayram abi.
Hı.
Dedem de karyolayı getirmiş. He. Üstadı ondan sonra eve döşedikten sonra çağırıp işte burayı sana üstadım tuttuk, rahat edersin. Yani Hüsrev abinin üstü olunca ailesi, ablası orada rahatsız ediyor.
Evet. Evet.
O manada burası daha serbest olur diye.
Hı hı.
50'den sonra tabii üstadın ilk abileri yanına alması Emirdağ'da oldu diyor Bayram abi.
Ha.
Normalde akşam namazdan sonra hani melaike gelse kabul etmem diyor ya üstad.
Tabii.
Tabii abiler hizmetin tarzını görsün. Bu dershane medrese sistemi, sabah namazları, sabah dersleri, işte bu manaların demek ki kıyamete kadar devam etmesi için.
Allah Allah.
Akşam namazdan sonra normalde kimseyi almazken abileri Bayram abi bizi diyor yavaş yavaş alıştırdı. Ceylan abi zaten ortaokuldan beri hizmetinde. Tabii ondan sonra Bayram abilere demiş akşam namazını beraber kılalım. Kıldık diyor. Yatsıyı da kılalım. Kıldık. Hadi gece burada yatıverin demiş. Böyle öyle bizi alıştırdı diyor ben yanında kalmaya.
Hı.
Sonra işte o Zübeyir abinin takkesine ilişince bekçi, ondan sonra onları vesile yapıp Isparta'ya geliyorlar. Tabii bu evde de bu şekilde dersler, sabah namaz dersleri. Abilerin kaldığı oda, üstadın tam karşısındaki soldaki büyük odada, Isparta'daki evde kalıyorlar. Sabah namazdan sonra bazen diyor 4 saat 5 saat üstad ders yapar. Dua ediyordum ki diyor Bayram abi, ya Rabbi bir misafir gelse kapı çalsa da kapıya baksam hani.
Allah.
Çünkü dizler kopuyor diyor hani 4 saat kıpırdamadan üstadın karşısında, üstad karyolada.
Değil mi?
Biz böyle hilal şeklinde karşısında hani böyle oturmuşuz. Bir gün Zübeyir abi hani dizi uyuşmuş, şöyle bir hani ayağım rahatlasın diye şey yapmış. Kardeşim ben bu dersi sırf nefsime okuyorum. İstemeyen gidebilir dedi diyor.
Allah Allah.
Yani böyle heykel gibi. Şöyle diyor kaşımın arasından bakıyorum ki köstekli saat arkada çivide asılı üstadın. Saat kaç oldu? Öğlen ezanına ne kadar kaldı? İçimden geçiyor diyor, üstad saati ters çeviriyor diyor. Yani, içimden geçiyor ki hani saat kaç oldu şöyle kaşımın arasından bakayım çaktırmadan diye düşünürken de üstad saati ters çeviriyor diyor.
Ya Allah Allah.
Yani böyle dua ediyordum ya Rabbi bir kapı çalsa da hani kapıya bakmaya bahaneyle gitsem bir ayağımı rahatlasa diye böyle.
Ya.
Her Arapça Mesnevi, Arapça işaret cihazı üstadımız izah edermiş. Diğer risaleleri de çok izah etmez. Bunu açıklayan başka bir yer varsa Risale'de işte o konuyu açıp oradan okuttururmuş. Abilere karışık okutturuyor. Sen oku, sen oku manasında öyle uyumasınlar diye. Zübeyir abinin tabii kalbi delikmiş. Oturunca böyle yoruluyor, uykusu geliyor. Çalışsa çabuk yoruluyor. Uyumamak için böyle baldırın arkasına iğne batırıyor diyor Bayram abi. Böyle gözünü böyle açıyor diyor, böyle uyumamak için böyle. Çok cehd etmiş böyle. Hatta uykusu gelince üstad çağırırsa duymam diye karyolasının başında bir zil butonu var, bir de malum lambanın. Zile basar duymazsa çıkar önüne şey yapsın diye, üstüme bassın diye kapının eşiğine seriyormuş bazen. Yorgun olduğunda böyle yorganı yastığı üstadın kapısının eşiğine koyuyor ki üstüme bassın ki uyanayım hani. Uyumazsam böyle gaflet etmeyeyim üstadın hizmetinden diye. Tabii 50'den 60'a kadar o evde, 52'den 60'a kadar 8 sene o evde kalıyor. Tabii Hulusi abi ben ziyaretini okumuştum son şahitlerde. Kendisinden dinlemek nasip olmadı da. Orada da şöyle bir hatıra var bu Barla ile ilgili. Hulusi abi malum şeyhi ölmüş, tarikata mensup. Muhammed Küfrü Hazretleri'nin vefatıyla diyor, o güneş küsufa tutulmuştu diyor ya mektubunda Barla alakasına. Kendine şeyh arıyor. Hacı Aziz diyorlar Ispartalılar. Böyle mübarek meczup evliyalar da şeyh böyle Şeyh Mustafa diye geçiyor Barla alakası ismi.
Şeyh Meczup. Bir hafta evvel ben demiş falan gün vefat edeceğim. Benim şeyimi, cenazemi gelin oradan alın demiş. Bir hafta sonra gidiyorlar gelmeye eve. O tarif ettiği yerde Oğulköy'ün altında cenazesini buluyorlar. Daha yeni vefat etmiş, şey soğumamış.
Yani güzel.
Cenaze soğumamış.
Böyle mübarek evliyalardan.
Mübarek güzel.
Ispartalılar tanır. Hatta Bayram abi diyor da Ulu Cami'de müezzin mahfelinin üstünde şöyle küçük bir yer var ya, üstadımız orada namaz kılıyor halk teveccüh etmesin diye. Hulusi abinin böyle şeyh aradığını demek Cenab-ı Hak ona malum ediyor. Sen demiş şeyh arıyorsun, karşıda Eğirdir'de Dağ Komando Okulu 1926'da kurulmuş. Üstadın geldiği sene. Üstadımız da 27'si Mart ayı böyle badem ağaçları yeni açmıştı diyor Sungur abi, öyle anlatmıştı. 10. söz ilk Haşir Risalesi yazdırılıyor. İşte neyse o kayığa biniyorlar. Yüzbaşı resmi kıyafetiyle Hulusi abinin. Kayıkla geliyorlar. Tabi bu Karacaahmet mevkii var. Orası biraz hafif rampadır. Şu bizim arabayla geldiğimiz yol dik rampa olduğu için Barlalılar demek orayı kullanıyorlar. Orada kayıktan inmişler. Buraya kadar yürüyerek geliyorlar. O yokuşta demek biraz yoruldu ve artık kafası başka bir şeye daldı. Hulusi abi demek soruyor, öğreniyor ustadın evini. Şu yanındaki eve giriyor, kapıyı çalıp daha selam vermeden Üstadımız Hulusi Bey kardeşim sen safa geldin demiş.
Ya.
Hemen tabii kapının yanına diz çökmüş, edepli böyle üstadın keramet gösterdiğini görünce.
Demiş üstadımız zaman tarikat zamanı değil, işte imanı kurtarmak zamanı. Bu zaman çok dehşetli, ahir zamanı, hizmetin mahiyetini anlatıyor üstadımız ona. Tabii o diz çökmeye devam ediyor. 3 defa üstadımız böyle ihtar etmiş ki kardeşim rahat otur falan. Üçüncü de artık biraz böyle üst perdeden rahat otur demiş böyle.
Rahatlamış.
Tabii üstadımız dediğimiz gibi 50'den sonra malum yanına talebeleri, ağabeyleri almış. Onlara hizmetin tarzını, hatta Emirdağ alakasına mektupta geçiyor. Diğer talebelerimin diyor fevkinde diyerek değil, daimi yanında bulunup tam tarzı hareketin bilenler için de 4-5 adamı mutlak vekil ve varis yaptım. Şayet ben ölsem veyahut da şuursuz kalsam tam hizmetimin tarzını bilerek yapabilsinler diye.
Ya.
Yani noterden tam vekaletname veriliyor ya, onun gibi üstad her noktada mutlak vekil o demekmiş yani. Her cihette benim adıma tasarruf edebilir. İşte Ceylan abi, Sungur abi, Bayram abi, Tahir abi, Zübeyir abi, bu şekilde Hüsnü abi mutlak vekil olarak yerine böyle tayin ettiğini kendisi ifade ediyor. Tabi abilere muhtelif zamanlarda, muhtelif vesilelerle dersler vermiş.